İtaat et. Uykuda kal, itaat et. Satın al. Otoriteyi sorgulama. Televizyon izle.
What's your problem?
İtaat et. Uykuda kal, itaat et.
İtaat et. Uykuda kal, itaat et.
Satın al. Otoriteyi sorgulama.
Satın al. Otoriteyi sorgulama.
Televizyon izle. Bu senin tanrın.
Televizyon izle. Bu senin tanrın.
Uyu, uyu, uyu.
Uyu, uyu, uyu.
İtaat et ve uyum sağla.
İtaat et, itaat et ve uyum sağla.
Otoriteyi sorgulama.
İtaat uyu, İtaat et ve uyum sağla. İtaat et.
Otoriteyi sorgulama.
Satın. Burada bizi görebilen biri var.
İnsan ırkının ızdırabı kitle hipnozundan gelir. Politikacılar, spikerler ve öğretmenler tarafından hipnotize ediliyoruz. İnanılmaz derecede hasta insanlar tarafından yönetilen bir dünyada yaşıyoruz. Olduğu söylenen şeyle gerçekte olanlar arasındaki uçurum kesinlikle çok büyük. Dünyadaki en etkili hipnoz aracı odanızın bir köşesindeki dikdörtgen kutudur, demiş bir komplo teorisyeni olan İngiliz asıllı David Icke. Tabii kendisi bu sözleri söylerken günümüz teknolojisi henüz var olmamıştı. İnternet böylesine yaygın bir konumda değildi ve en önemlisi sosyal medya diye bir kavram yoktu. Bu sebeple David Icke'ın son cümlesine bir eklenti getiriyoruz. Dünyadaki en etkili hipnoz aracı cebinizdeki dikdörtgen kutudur.
Dubai yok. Yarra.
Baba, ben kuş istiyorum. Şule.
Evin en çok osuranı.
Korona var. Korona.
Şu anda Türkiye çapında tümü parmaklıyorum. Bak.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
Sekiz sekiz on altı.
Videonun en başında gördüğünüz şey bin dokuz yüz seksen sekiz yapımı bir sinema filmi. Adı They Live. Yaşıyorlar. Aramızda yaşıyorlar, içimizdeler. Bizlerse farkında olmadan onlara hizmet ediyoruz. Neyin gerçek, neyin sahte olduğunu idrak edemeyen köleler grubuyuz. Temalı bir film. David Icke'ın sözlerine baktığımızda da benzeri şeyleri görmek mümkün. En iyi kontrol şekli özgür olduğunu düşünmendir. Yani sen kendini özgür sanarsın fakat bir şeyin bir parçası olduğunun farkında değilsindir gibi anlamlar taşıyan aforizmalar. Havalı sözler değil mi? İnsanlar böyle şeyleri dinlemeyi sever. Uzaylılar tarafından ele geçirildik, bir simülasyonda yaşıyoruz, burası Matrix vesaire gibi şeyler hemen hemen herkesin dikkatini çeken şeyler. Fakat bu videoda bu gibi konulardan bahsetmekten ziyade farklı bir perspektiften bakmaya çalışacağız. Zira bu adam tüm bu anlattıklarının yanı sıra bazı insanların reptilian olduğunu da düşünen biri. En iyi kontrol şekli özgür olduğunu düşünmendir. Siz özgür olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Ekim iki bin yirmi iki verilerine göre dünya üzerinde yaklaşık beş milyar insan sosyal medya kullanıcısı. Dünyanın neredeyse sekiz milyar olduğunu düşünürsek bu rakamın oldukça yüksek bir değer taşıdığını görebiliriz. Peki bu kadar insan bu tarz platformlarda neler yapıyor? Televizyon ilk kez icat edildiğinde bazıları için toplumların faydasına olacağıyla ilgili bir takım görüşler dile getirilmiştir. Televizyon, eğitim, kültür ve sanat dallarının yayılmasında önemli ölçüde rol alacak gibi kavramlar tartışılmış, faydacı bir görüş benimsenmiştir. Ancak günümüz modern zamanındaki televizyon kültürüne baktığımızda faydasından çok zararının olduğunu görmek oldukça kolay gibi. Global ölçekte bir propaganda unsuru, sürekli romantizm pompalayan dizi ve filmler, taraflı habercilik, insanın akıl sağlığını bozan gündüz kuşağı programlar vesaire gibi çoğu şey bu konuya verilebilecek herhangi bir örnekten sadece birkaçı. Peki internet için de aynı şeyi söyleyebilir miyiz? Aslında doğru kullanıldığında çoğu kitle iletişim aracının faydacı olduğu tartışılmaz bir gerçek. Bugün sadece YouTube üzerinden ücretsiz bir şekilde herhangi bir yabancı dilin eğitimini alabilir, hiç bilmediğiniz bir ülkenin kültürel yapısıyla ilgili bir şeyler öğrenebilirsiniz. Ve pek tabii tüm bunları bedavaya yaparken gün sonunda cüzdanınıza dikilen gözlerin farkına varamayabilirsiniz. Bu iki örneği özellikle verdim çünkü yabancı dille ilgili yaptığınız aramalar ya da izleme verilerinizden yola çıkıp algoritmanın size X bir şirketin yabancı dil kampanyası reklamını çıkarmasının tesadüf olmadığını göstermek istiyorum. Yurt dışındaki hayatla ilgili internet geçmişinizin ardından size gösterilen türlü türlü seyahat acentelerinin tesadüf olmadığı gibi. Evet, bu bir yalan değil. Birileri bizi gerçekten de izliyor. Bir göz var üzerimizde fakat düşündüğümüz şekilde değil. Yönlendirme sağlayarak, manipüle ederek. Buna kısaca algoritma diyoruz. doksanlı yıllardaki pazarlama tekniği tırnak içerisinde hala kullanılan bir tekniktir ama en azından şimdiye göre daha masumdur. Bir malın fiyatı on Türk lirası ise bu on T L olarak değil dokuz nokta doksan dokuz T L olarak sunulurdu. Pazarlama literatüründe bu teknik için kalanlı fiyatlandırma deniliyor. Bitiriyoruz, kapatıyoruz, patron çıldırdı, dört doksan dokuz, yedi doksan dokuz, doksan dokuz nokta doksan dokuz gibi şeyleri hemen hemen hepimiz biliyoruz zaten. Her biri o veya bu şekilde daha çok tüketim için teşvik eden pazarlama ya da diğer adıyla manipülasyon teknikleri. Ancak dünya genelindeki dijitalleşme, özellikle de sosyal medyanın yaygınlaşması gibi faktörler sayesinde bu tekniğin bugünlerde zirvede olduğunu söyleyebiliriz. Bizler algoritmanın hayatı kolaylaştırdığını düşünebiliriz. Fakat arama verilerimiz, izleme geçmişimiz, izlediğimiz şeyi ne kadar süre izlediğimiz, beğendiğimiz ya da beğenmediğimiz şeyler, paylaşımlarımız, konumumuz, hangi zamanda hangi yerde olduğumuz vesaire gibi birçok şey dünyanın en güçlü şirketlerinin sahip olduğu veri topluluğundan sadece birisi.
Tüm bunlarla beraber hayatı kolaylaştıran yönleri olduğu da tartışılmaz bir gerçek ve sırf bu yönüyle bize kontrolün daha çok bizde olduğu algısını verebilir. Peki ya öyle değilse? Milyarlarca dolar değerindeki bu şirketlere bir kuruş dahi vermeden sosyal medya hesaplarında oluşturduğumuz bedava üyelikler, bedava fotoğraf paylaşmak, bedava iletişim kurabilmek, sadece fotoğraf ve video çekerek bedavadan kendi işletmemizin reklamını yapabilmek sizce de garip değil mi? Bedavaysa ürün sensin. Bu sözü eminim bir kez olsun duymuşsunuzdur. Doğrusu ürün bedavaysa asıl ürün sizsinizdir. Yazar Şerif Oğuz'un Facebook'un veri sattığına yönelik kaleme aldığı bir makalesinden alınan bu söz, şimdilerde ne kadar gerçekçi bir yaklaşım olduğunu açıkça gözler önüne seriyor gibi. Ve dokuz madde ile bu konunun irdelendiği yazıdan sadece iki maddeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Dördüncü madde. George Orwell bin dokuz yüz kırk sekizde yazdığı bin dokuz yüz seksen dört romanında Büyük Birader sizi gözetliyor der. Ancak bu gözetleme çoktan tamamlandı. Büyük Birader artık cebimizde ve bizi bizden de iyi tanıyor. Yedinci madde. Sizi anneniz, eşiniz hatta sizden de iyi tanıyan algoritmaların size gönderdiği reklamları sadece siz görüyorsunuz. Zihninize yerleştirilmeye çalışılan kıymığı fark etseniz dahi bunu komşunuzla paylaşma şansınız yok. Zira o da onun için tasarlanmış başka bir reklam izliyordur. Kısaca internet, hatta daha da önemlisi sosyal medya diyelim, hayatı kolaylaştırdığı gibi tüketicilerin satın alma kararlarını etkileyen aktif bir araç haline de geldi. Ve elbette tek problem hızlıca büyüyen tüketim kültürü değil. iki bin yirmi iki senesinde yayımlanan Dijital iki bin yirmi iki Küresel Genel Bakış adlı bir rapora göre sıradan bir sosyal medya kullanıcısı günün yaklaşık iki buçuk saatini bu alanda harcıyor. Ben bu kadar vakit harcamıyorum diyenleriniz olabilir, zira bu süre bütün platformları içeren bir genelleme. Çin ve Hindistan gibi kalabalık ülkelerin geneli domine edebildiğini de unutmayalım. Fakat Türkiye'deki duruma yakından baktığımızda dünya sıralamasının önünde olduğunu görüyoruz. Yine aynı raporlar Türkiye'deki sosyal medya kullanımının günde yaklaşık üç saate kadar çıkabildiğini söylüyor. Örneğin şu anda bana ayırdığınız vakitten Instagram'da geçirdiğiniz, Facebook'ta vesairede geçirdiğiniz süreye kadar günün uyanık kaldığınız bir bölümünü bu alanda harcıyoruz. Hatta benzeri bir görüşe göre bir insan ömrünün dört beş senesini sadece sosyal medyada geçiriyormuş. Hani o ilginç bilgiler diye kategorize edilen bilgiler var ya, İnsan ömrünün yirmi üç senesini uyuyarak geçirir, İnsan hayatı boyunca otuz küsür ton su içer, yüz bin rüya görür, on iki yıl televizyon izler. Muhtemelen televizyonun yerini sosyal medya alacaktır. Peki öyle ya da böyle tükettiğimiz içerikler bizlerin günlük yaşantısına ne gibi katkılar sağlıyor? Hayatımızda neler değişiyor ya da nelere sebebiyet veriyor?
Bunun cevabını genele baktığımızda hiçbir şey olarak vermek işin en yüzeysel kısmı. Fakat durum sanıldığı kadar yüzeysel değil. Uzun süreli sosyal medya kullanımının bireye, çocuk veya yetişkin olsun ne gibi zararları olduğu hakkında onlarca makale var. Burada ben faydası olmayan içeriklere hiçbir zaman bakmıyorum, profili vermek istemediğim için her şeyin bir ölçüsü olduğunu hatırlatıyor ve yorumu size bırakıyorum. Ancak son bir söz söylemek gerekirse zannımca bu içeriklerin en zarar verici olanları, sahip olduğu şeyleri gösterme çabasında olanlar. Maalesef dünya genelinde bu gibi insanlar ve bu insanları takip eden milyonlarca insan var. Gerçek şu ki dünya böyle bir yer değil ve inanılmaz derecede adaletsiz. Evet, bir simülasyonda yaşamıyoruz. Aramızda saklanan uzaylıları da görmedik ama söyleyin, görebilsek ne fark ederdi? Öylesine tuhaf bir dünyada yaşıyoruz ki fark edebileceğimiz herhangi yeni bir tuhaflık kalmadı gibi. Her şey yeterince tuhaf zaten. Önemli olan bu tuhaflıkları fark edebilmek. Hepimiz gerçek olamayacak kadar tuhaf bir hayat yaşıyoruz. Bu tuhaflığı fark etmeyişimizin ya da umursamayışımızın sebebi belki de bu hayata doğru açıdan bakmadığımız içindir.
Dilan Polat, Engin Polat çiftine kötü haber var. Mali
Çok büyük bir mücadele verdi. Dünya siyaset tarihine geçen adalet yürüyüşünü
Kadın erkek demeden Türkiye'de herkesin bir OnlyFans hesabı olmalı.
Gazze'den sosyal medyaya yansıyan görüntüler savaşta çocuk olmanın ne demek olduğunu
Şu küçücük çocuğun yaşadıklarına bakın.
İsrail on sekiz gün içerisinde Gazze'yi Hiroşima'dan beter hale getirdi. Tam on iki bin ton bomba attı. Bu miktar Amerika'nın Japonya'ya attığı atom bombasının gücüne eşit.